Herkese merhaba arkadaşlar. Atlayışımızı gerçekleştirdik. Pompalıyı aldım. Şu bir. İki. Allah kolum yok. Kolumda var ya olsa. 4 baydım. Bunu çekelim. İleride ses var. Önünde biri var. Biri daha geldi. Ha, kit yok. Pompalıyı ver bana. Daha kit bulamadık ya. Tamam, kiti bulduk, basalım bir. 20 kişi var. Önünde birileri var. Buraya oynuyor. Bu da çok sağ sol yaptı ya. O da gitti. Güzeldi güzel. Önünde birileri var da. Bombayı patlar mı? Sağda da bir ses aldı. Şunu bir patlatırsak gördüm. Gitti. Bu biraz yedi de. Bunu bombayı almamız lazım. Şimdi arkadaşını aldıracak soldaki de. Şu patlarsa süper olacak. Güzel patladı. Patladım buna. Orada da elle. Bak elbisesi gözüküyor. Kaldırıyor şu an. Bom. İkisi de gitti. Bir baygın. İkisi de kaldı. İleride ortaya açtı o da da. Bu da gitti. Buradan gidelim ya. Bir bakayım şuradan önce. Burada 3 kişi var. Şuraya bir fake sis atacağım da. Evet, şuraya atalım. O sağda. Arkada sıkıyor. Dönece bir için. Arkamdan geldi. Şu bir. Bir pite basarsam süper olacak. Bastım valla. Gitti.
Mermisi bitti. Güzel bir vs 3. Arka daha sıkıyor. Önünde birileri var. Burayı alırsam. O solda var. Bu gitti. Sağdan da biri geldi o. Baygını çektik, adam baygınını. <clears throat> Şuna patladın. Helal sana. Güzel oynuyor, güzel. Sağdan birini baydı. Baygını çektim de. Geliyor oradan kıpıldı. Bu sefer kit basıyor bir tane, canı azaldı. Bu sefer gitti, kaçamaz. Ryder. Şunu bir basayım. Kilimiz geldi. İleri doğru bir gidelim. <clears throat> Oo, ölme ölme, kaç kaç kaç. Beni görmüşler. Şu bir. Nereye sıkıyorsun dayı? Buradayım. Bunu çekelim. Aa, biri daha sıkıyor. Şunu basmam lazım. O seni de gördüm. Niye böyle gidiyor? Gerçek adam mı bu da arada? Hı, biri daha var. Bunlar niye böyle gidiyorlar? Bunlar yeni mi oyuna başladı? Bunlardan son bir kaldı. Şu basıp oynayacağım direkt. Alan dışıyım zaten. He. Göster bro. Sen de lobiye. P90 sıkmadan AMR ile 4 kill aldım. Önüme biri geldi. Beni gördü büyük ihtimalle bu da. O yüzden geldi. Ben gördüm. Ama bro ben de seni gördüm. Direkt bundan hızlı bir loot atayım. Buraya bir sis bırakalım. Gördüm. Solda biri var. Güzel. Ben de gittim. Solda biri daha vardı da. Ama karışmayacağım ona. Hızlı bir loot atmam lazım.
Onun canı az, alan dışı olduğu için o bana sıkmaz. Oraya doğru gidelim. 3 kişi var. O sağdaki adam kaldı. Ya önümde birileri var. Büyük ihtimalle şu ön tarafındadır ya. Buralar temiz gibi. Hı, gördüm şimdi seni. Düşer misin oraya? Düş. Yok abi, düşmedi. Nasıl bir roketin var senin? Düşmesini bekledim, düşmedi. Birinin yerini biliyoruz. İki kişinin yeri belli değil. Şuraya çıksam. Buraya mı geldi ya? Neredesin kanka? Burada mısın? En korktuğum oyuncu. Yeri belli olmayan oyuncu. Nereden sıkacağı belli değil. Şu taraflarda bakalım da. Hı. Bot vurdu. Omar. Ömer var. Biri sağda, biri solda. Böyle ben bir gezeyim roketle de bunun sıkacağı yok. Buralarda mı? Yok. Burada yok. Bak sesini duydum sağda. Sağda sesini duydum. Biliyorum yerini de. Ama tam emin değilim. Ağaçta mı, kayada mı, nerede olduğu belli değil. Bomba atmıyorum veya bir şey yapmıyorum ki. Onu bildiğimi bilmesin, unuttuğumu sansın. Hı, oynadı. Dur orada. Arka bize sıkmadan. Böyle patla bro. Hı. TT Mirion. Bowling'i gördüm. Diğeri de solda. Şuraya alırsam. Victor Reis belli. Hareketlere bak, hareketlere. Sanki görmüyor. Böyle karmaşık video oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.